Nihan Kaya, hayatıma iki bin yirmi bir yılında giren muhteşem kadın. Onu ilk keşfettiğimde geç kaldığımı düşündüm. Şu anda da kitaplarını okurken diğerini ne zaman okuyacağım, diğerini ne zaman okuyacağım diye planlama yapıyorum sürekli. Çünkü Nihan Kaya'nın kitaplarını okuduktan sonra bence bir es vermek gerekiyor. Akabinde hemen diğer kitabına geçmemek gerekiyor. Aynı hissi Ra Bilgileri kitabında da düşünmüştüm. Şimdi Nihan Kaya'nın kitabı için de aynı şeyi söylüyorum. Bir kere yazarımız çok cesur. Hiç kimsenin kaleme alamadığı tarzda, yani konular kaleme alınmış evet ama tarzı, üslubu o kadar net ki, o kadar farklı ki. Kadın zaten varlığıyla, duruşuyla kendini ispatlamış bir insan. Kitaplarında da bunu bize o kadar güzel hissettiriyor ki. Ve Seni Feda Etmeyeceğim kitabı. Şu anda da bu bayram sezonu <laughs> başlamışken gerçekten iyi oldu aslında. Tanrı'nın putlaştırılmasından dem yanmış. Toplum, cinsiyetçilik, işte din konularını ele almış. Güzel bir üslupla eleştirmiş ama bu eleştiriyi de gözümüze parmak sokarak değil de kendi içimizde sorgulamamıza sebep olmuş. Ben zaten bu kitabı okurken İyi Toplum Yoktur kitabının hikayeleştirilmiş hali gibi düşündüm açıkçası. Yani tam olarak tabii ki böyle değil ama hep İyi Toplum Yoktur kitabının cümleleri ya da işte düşünceleri yazarın aklıma geldi. Zaten bir yazarı severken, onu tanırken, kitaplarıyla tanırken okudukça ya evet bundan bahsetmişti diyebilmek çok çok keyifli bir şey. Ben de Nihan Kaya ile yeni tanışıyorum. Yeni başladı onunla yolculuğum ve her kitabında ayrı bir hayranlık, her kitabında farklı bir düşünce yapısına sahip olma fikri geliyor. O yüzden onu iyi ki tanımışım. Çok güzel kitapları, muhteşem. Bugüne kadar önerdiğim öğretmen arkadaşlarım da aynı şekilde düşünüyor benimle. Hatta okulda öğren- öğrencilerine ders kitabı olarak e, verilmesi gerektiğini düşünüyor. Kesinlikle katılıyorum. Bunu sadece zaten e, benim çevremdekiler düşünmüyor. Ya güzel bir kitap, farklı bir kitap, önyargısız okumamız gereken bir kitap ve insanda farklı yolculuklara çıkmamıza sebep olan bir kitap. Durup düşün, bol bol düşün diyor yani kitap. E, kadınlara yönelik eşitsizlik, toplumun bize dayattığı normlar, bunlarla ilgili ne kadar yıkıcı olduğunu fark etmemizi sağlayan konularla dolu ve hiç sıkmadan. Bir de şu hoşuma gitti. E, Nihan Kaya şundan bahsetmiş. Hikayeyi hep kazananlardan dinledik demiş. Şu telefon çalıyor şu an, sinir oldum.
Bir de hikayeyi kaybedenlerden dinleyin. Kaybedenlerin acısını o kadar iyi hissedebiliyoruz ki. Hakikaten de hep öyle olmamış mıdır? Hikayenin hep kazananlarını dinlemişizdir. Hep o bize sunulan tabuları olduğu gibi kabul etmişizdir. Peki ya o tabuların içinde kaybolan kişiler ya da kaybeden kişiler diyelim, daha doğru tabir olacak. Onların hikayelerini kim bize anlatacak? İşte Nihan Kaya anlatıyor bunları bize. Sevgiyle tavsiye ediyorum.